Rahatlamak isterseniz arkadaşlar bu oyun tam size göre. Oyunun ismi Jenga. Aynen Jenga. Genç oyuna dile. Bu oyunda rahatlamak isterseniz siktir bu arada. Neyse. Rahatlamak isterseniz bu oyuna diye gidebilirsiniz arkadaşlar. Oyunun ismi söyledim o. Tamam arkadaşlar, oyun başladı bile. Şimdi oyunu anlatayım arkadaşlar. Burada Tule var. Burada çiçeği Tule'yi yutacağız arkadaşlar. Aa, tehlike, dur. Yukarıya fırlatacak. Fırlatma oğlum. Allah. Fırlatma lütfen. Abi neyse bu arada neyse. Arada şimdi adam fırlatacak bir şeyler. Oha! Çok sert fırlattı. Dur. Aşağı atlamayın oğlum. Aa, Tulay atlamış şimdi. Aha, kaldı. Aha, burada ateş edemez bence bile. Ne dersiniz? Neyse bu arada. Evet. Neyse. Oha, nasıl öldüm? Dur. Ya kamerayı bir yumruk neyse. Abartmayalım. Neyse. Oo! Bu ne? Aa, hile. Düşmüştü. Geri çıktı. Reportlayalım mı? İsmi ne oğlum? Oğlum. İsmi ne oğlum? <laughs> Neyse. Aa, yanlış yazdım. Oğlum. İsmi ne? Aha. Aha, nerede bunun ismi? Bu mu? Değil. Bu mu? Değil. Aa, bu. Bu işte arkadaşlar hiç yaptı, gördün mü? Ya da hiç yapmadı ya. Niye reportladım ki? Yeni hiç yaparsa reportlarım bunu. Neyse. Dur. Oğlum. Oğlum neyse. Aha. Dur arkadaşlar. Buraya çıkmak. Oo, oğlum bilgisayar çarptı. Bu arada yeni bir avatar yaptım arkadaşlar. Görüyorsun şu anda. Yeni bir avatarımız Pro Aslan. Abi. Dur. Abi bu ne ya? Neyse. Aa tamam. Atan kazandı. Bir şey atanlar kazandı. Oğlum. Oyundan çıktı oğlum. Beni de önce oyundan çıktı. Reportlayacağımı herhalde düşündü. Neyse. O kötü. Oğlum. Aşağıya gidelim mi yok? Abi tehlikelidir. Abi. Oha. Bahçe bu arada çok düştü. Aşağıya mı düştü? Aa, adam. Aa. Uy! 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 Lan burada nasıl hayatta tutarlar? Oğlum düşecek zaten. Bir damla attı, düşecek miyiz? Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi bir tane daha atacağız. Düşeceğiz biz. Ya yapma lütfen. Oğlum az önce her şey düşürdü adam. Neyse. Şimdi inşallah. Neyse bitirelim mi? No. No. Short olur. Neyse. Short. Düşürmeyin. Short olur. Evet. Neyse short video. Olur. Aa, oha. Dur. Oha yerimiz açıldı. Hayır. Hayır. Abi şimdi hayatta kalamayacağız. Şortamasın oğlum. Aa dedim size abi. İçeceğiz orayı dersi. Neyse. Bitirelim mi? Bitirelim. Ama arkadaşlar çok az oyuncağı şey. Abi. Abi şu screenshot daha mesela çok mutlu olamam. Abi tamam. Aha buradaki adam çok şey yaptı. Aa hack yapan adam. Abi hack yapan adam. Olamaz. Hack yapan adam. Hayır. Neyse arkadaşlar bitirelim mi? Bitirelim. 3 dakika oldu mu sizce? Oldu bence. Aynen oldu. Neyse abartmayalım arkadaşlar. Daha videoya... Ay! Screenshot diyecek. Hayır screenshot. Oha. Oğlum abartmayalım evet. Screenshot almaktı. Sadece bilgisayar kötü oldu. Bilgisayar biraz abarttı. Neyse bitirelim mi? 2 dakika olsun mu? Herkes böyle yapar değil mi? Ne? Neyse bitirelim mi? Bitirelim, bye bye. Neyse. Abartmayalım. Şakacıktan yaptım. Screenshot diyecek. Biliyorum ben. Hepin adını bitiriyorum. Like atın, abone olun. Yorumları açın lütfen. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.